Adrasan'da gezi tekneleri için bir barınma ve yanaşma yeri inşa edilmek isteniyor. Eğer bu proje hayata geçerse bu alana 13.300 metreküp beton dökülecek. Fakat Adrasan sahili Beydağları Sahil Milli Parkı sınırları içinde kalıyor. Üstelik projenin planlandığı Balıkçı Koyu deniz sınırları ile kesin korunacak hassas alan ilan edildi. Planlanan gezi teknesi ve yanaşma yeri projesi gerçekleşirse Adrasan bir daha asla eskisi gibi görünmeyecek. Barcelona Sözleşmesi ile de koruma altında olan Poseidon çayırları zarar görecek. Soyu tükenme tehlikesi altındaki Karavida istakozunun yaşam alanlarından biri daha yok olacak. Sayıları oldukça azalan ofros ve lahos gibi balık türleri üzerindeki baskı artacak ve de dünyada sadece burada yaşayan endemik Ulupınar semenderinin soyu tehlikeye girecek. Adrasan'ın da içinde bulunduğu Beydağları Sahil Milli Parkı'nda Karetta karetta ve Akdeniz foku gibi birçok tehlike altında tür yaşıyor. Ayrıca burası resimdeki Kernel yoğunluk haritasında da görüldüğü gibi Türkiye'de en fazla endemik bitki lokasyonunun bulunduğu bölge. Beydağları Sahil Milli Parkı kurulduğu 1972 yılından bu yana sahip olduğu alanın yarısını kaybetti. Milli Park içinde kalan bölgelerde ise yeterli koruma sağlanamadı. Hatta park içindeki bazı alanlar sit alanı olmasına rağmen yapılaşmaya açıldı. Beydağları Sahil Milli Parkı'nın kıyı ekosistemi baskı altında. Bu gidişatın bir diğer halkasının Adrasan koyu olmasını istemiyorsan Adrasan'a beton dökme.